Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta saat on ikiyi geçtikten sonra Quest for Quest etkinliği var biliyorsunuz. Ve bununla beraber sürekli zar atılıyor ve ücretsiz bir ödül belirleniyor. Bugünkü ödül de belirlendi fakat inanılmaz bir durum var ortada. Bu videoda sizlerle birlikte bunu deneyimleyeceğiz. Öncelikle hangi ödülün olduğunu zaten muhtemelen biliyorsunuz. Fakat sizlerle beraber yine zarı fırlattıkları videoyu izlemek istiyorum. Ben bayağı uzatmışlar bu arada. Direkt şöyle bir hani ödül kısmına, zar atılan kısmına geçeceğim. yirmi saniye çünkü birbirlerine atıyorlar ve en son zarı attıkları zaman görmüş olduğunuz gibi bir geliyor arkadaşlar ve bir de de maalesef ki bir elmas var. Hani bir elmas hocam, hani hiçbir şey değil yani, çok dandik bir ödül gibi duruyor. Şimdi bir elmas ödülü geldikten sonra YouTube'da inanılmaz farklı bir yorum aldım ve bunu deneyimlemek istedim arkadaşlar. Entities Not Found isimli bir arkadaş yazmış yorumu. Yorumu yazdığı için de teşekkür ediyorum. Abi eğer bir elması alırsak dükkana başka teklifler de geliyor loop şeklinde ve eğer biraz daha almaya devam edersek aynı şeyi Şövalye Doug veriyor demiş. Şimdi sizlerle birlikte bunu deneyimleyeceğiz. Bakalım dediği gibi olacak mı, ben çok merak ediyorum. Onun da dışında bu tarzda güncel videolar izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına en az bir tane bir beğeni atıp bin like yapmayı unutmayın diyorum. Ve son olarak marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle ana hesabımın içerisindeyim. Şövalye Doug kostümü geliyor dedi arkadaş yorumunda hatırlarsanız. Şimdi bu hesabın içerisinde Şövalye Doug değil de Doug karakteri var. Bir tane Doug karakteri olan, bir tane Doug karakteri olmayan hesabın içerisinde bunu deneyimleyeceğiz. Yani hesabınız Doug yoksa farklı bir sonuç elde edilebilir. Bu yüzden hani erken davranıp hemen elmas falan harcamayın isterseniz. Yani size kalmış yine. Ben size bu videoda iki durumu da göstereceğim. Şimdi elması başlangıçta bir alıyorum arkadaşlar. Aldıktan sonra biraz beklediğiniz zaman evet, görmüş olduğunuz gibi bir elmasa otuz üç mücevher satıyorlar. Daha sonrasında giriyorum ve bu otuz üç mücevheri de alıyorum. Aldıktan sonra tekrardan geliyor. Bu sefer otuz üç mücevhere diyor ki on altın al. Tamam diyorum, alayım. E ne olacak? on altını da aldım. Bakıyorum bir daha geliyor. Bu sefer on altınla beraber tekrar bir elmas aldırıyor. Yani en başta aldığımız bir elması loop şeklinde almaya devam ediyoruz. Yani şu an tekrardan elması mücevher satacak bize. Saçma. Hani inanılmaz bir durum var. Bu arada yorum yazan arkadaşa tekrardan teşekkür ediyorum. Ya ben bu bir elması hiç alasım bile gelmemişti. Tıklamamıştım yani. Yorumu gördükten sonra yan hesabımda denedim. Ve baktım ki inanılmaz bir sonuç elde ediliyor. Yani çok garip bir sonuç var. Böyle tekrardan bakın. Aldım ve tekrardan bir elmas aldırıyor bana on altına. Yani bunu yapmaya bu şekilde devam ediyorsunuz. Ve bir sonu var tabii ki. Ben bunun sonunu az sonra <laughs> göreceğiz zaten sizlerle beraber. Tekrardan ne aldık abi en son? Tamam, mücevher almışız. Tekrardan altın alıyoruz. Altını aldım. Yine elmas mı aldıracaksın bana? Hocam tekrardan elması geri alıyorum. on altınla beraber gerçekten çok mantıklı bir şekilde devam ediyoruz ve tekrardan mücevher alıyorum. Tamam. Alalım abi. Bunun sonu nereye gidiyor ama? Bana bunu bir söyle. Şu anda Doug olan hesabın içerisindeyiz. Bunu unutmayın. Doug olmayan hesapta da yine bunu deneyeceğiz.
Bakalım ve görmüş olduğunuz gibi teşekkürler diyor. Şimdi on altına şövalye Doug mı almak istersin yoksa diyor ki bir elmas mı almak istersin? Şimdi elması alsam Doug'ı alamayacağım mı lan acaba? Çok merak ettim. Merak etmemin yanı sıra denemek de istemiyorum nedense. Yani hesapta falan deneyebiliriz. Arkadaşlar on altına şövalye Doug alabiliyorsunuz. Şu anda hani bir elmasla birlikte döngüye sokuyorsun ve şövalye Doug geliyor. Bak Doug'sız karakterde de hesapta da deneyeceğim. Onu unutmayın, bekleyin. Şu anda gidecek mi elmas teklifi? Elmas teklifi gitmedi arkadaşlar. Tekrardan şu anda bize elması da aldırtıyor. Yani bu şekilde oyun aslında bugün bir elmas değil de bize şövalye Doug vermiş oldu. Hani böyle bir durum var. Doug karakterine geliyorum. Hani aldım arkadaşlar yani. Doug karakterine geldiğim zaman da bu arada artık yani tüm kostümlerimiz de var. Harika oldu. Yani şu kostümü beleş vermeleri çok iyiydi. Supercell bence çok güzel bir kıyak geçmiş bize. Şimdi bir de rastgele bir hesabımın içerisine girdim arkadaşlar. Küçük kupa kutusunu bir başlangıçta açalım. Tamam, bunu bir açmamız gerekiyor. Şuradan şunu bir geçtim. Burada bize bir grip verdi. Tamam, gripi de geçiyorum arkadaşlar. Çok önemli değil. Bu hesabın içerisinde Doug olmaması lazım. Çünkü evet bakın burada Doug yok arkadaşlar. Doug karakteri şöyle bir görelim. Aşağıda kilitli. Şimdi Doug olmayan hesabın içerisinde bunu yaparsanız ne olur? Tabii ki bunu da size göstermek istiyorum. Ben videoya başlamadan önce Doug karakteri olmayan bir hesabın içerisinde bu durumu yaptım ve aslında ne olacağını biliyorum ama size de göstermem gerekiyor. Tekrardan aynı döngüye şu anda başladık arkadaşlar. Tekrardan bize bir altın veriyor. Altınımı da aldım. Altını aldıktan sonra tekrardan elmasa gelmesi lazım. Aynen, elmasa da geldim. Şöyle hop elmasımız geldi. Tekrardan mücevher teklifinin gelmesi lazım. Tamam. Kaç tur yaptığımızı hatırlamıyorum. Herhalde bir üç veya dört tur yaptığımız zaman sona ermişti. Daha sonrasında en son kostümü on altına almıştık. Yani inanılmaz gerçekten. Bunu hiç beklemiyordum. Bu arada videoyu görmeden önce elması toplayıp siz bunu yaptınız mı? Yani hani lan bir elması da gidip de mücevhere vermeyelim deyip hiç almamış da olabilirsiniz. Yani bir yerde rehber de olabilir bu size. Ben de yorumdan gördüm yani. Gerçekten hiç yapasım falan yoktu. Ve yaptım ve bunu gördüm yani. İnanılmaz bir şekilde kostümü almış olduk. Devam ediyorum abi. Tekrardan bir elmas verdi. Şöyle bunu da aldım. Artık bunun bir sonuna gelmemiz lazım. En son zaten şu anda bu şekilde geliyor ya arkadaşlar. Gelmeyecek. Hani gelmediği zaman göreceksiniz ve anlayacaksınız zaten. Tekrardan şöyle altın verdi. Altını mücevherle beraber alıyorum. Daha sonrasında tekrardan teklif gelecek mi? Geldi. Tekrardan bir elmasımı alıyorum. Bunu da aldım. Devam ediyorum yoluma. Ya da edebiliyor muyum? Edemiyorum. Bitti. Bu şekilde. Ya ben yan hesabımda denedim. Yorumu gördüğümde şövalye Doug geliyor dediği zaman çok yükseldim. Denedim. Denedikten sonra hesabın içerisine baktım ki Doug karakteri yokmuş. Ulan dedim acaba Doug karakteri olmadığı için mi vermedi? Ve sonrasında işte bu videoya girdim arkadaşlar. Videoda deneyimledim. Harbiden şövalye Doug kostümünü orada almış oldum. Fakat abi Doug olmayan hesabın içerisinde maalesef Görmüş olduğunuz gibi teklifi vermiyor. Alamıyorsunuz yani. Eğer Doug karakteriniz varsa bunu deneyimleyin. Doug karakteriniz yoksa da elması harcamasanız da olur mu diyeyim yani. Sanırım öyle arkadaşlar. Onun dışında çünkü çok bir manası olmuyor gibi duruyor. Yine bu hesabın içerisindeki diğer ödülleri de beraber toplayalım mı abi? Toplayalım bari. Şöyle bir efsanevi star hediyesi patlatmak istiyorum. Bana buradan Doug ver. Acaba daha sonrasında Doug karakterini açarsak eğer bize veriyor mu? Onu da bir merak ettim. Hani verebilir bu arada. Neden olmasın? Diğer ödülleri de bir toplayalım. Hani bunun kaç günü vardı ona dikkat etmedim. Gününe göre Doug karakterini çıkartabiliyorsanız aslında oradan tekrardan alıp o hani o şekilde kostümü de on altına almanız güzel olabilir. Ya bence ona bir uğraşın arkadaşlar. Doug karakterini açmaya bir uğraşın. Oha, Miko geldi lan. Kostüm ama bu. Evet, destansı çünkü. Destansıdan Miko çıkmaz hocam. Destansıdan Miko çıkmaz ama destansıdan kostüm çıkarmayı da beklemiyordum ben. Beleş kostüm güzeldir. Şöyle bir bir tane daha kostüm verirsen aslında bir hoşumuza gidebilir hocam. Hocam hoşumuza vermezsen de ultra kupa kutusunu açarım kardeşim. Bizde gitmez yani. Her türlü çıkartırız, o dert değil. Gizemli geliyor ve ya orada bir durdurdum, bir şey oluyor zannettim. Altın verdim vere vere, ayıptır oyun ya. Hocam bizi mi kandırıyorsun oyun? Şöyle devam ediyorum ve haydi bitti. Tamam, şuradan hadi artık bana bir Doug ver ya. Şuradan bir Doug istiyorum senden oyun. Çok mu bir şey istiyorum? Ver bana. Şöyle verdi. Kostüm bu galiba bu. Aa, karakter yokmuş, tamam. Şöyle karakterini de aldım. Son olarak da bu videoda bari Ultra Kupa kutusu da yine açalım. Önceki bölümde üç tane açtım. Hepsinden yirmi yazdın. Artık yirmi yazmanı istemiyorum. Bana daha fazla yaz. Yani yirmi yazma. yirmi dışı her şeyi yazabilirsin hocam. Ya bu nasıl bir şanssızlık arkadaşlar. yüz elmas ver bari. Hadi onları yapmadın, yüz elmas ver. yüz elmas ver. Dün yorumlarınızı okudum. Herkes her şeyi çıkartmış bu arada. Yani tek kutudan iki yüz elmas çıkartan bile vardı. Bana hiçbir şey çıkmıyor. Bu ne? Anlamadım bu arada. Ha, bye bye baz. Tamam, seçelim bunu da yani hocam. Bir tane kostüm çıktı. Bu durum beni yine üzdü ya. Keşke iki tane çıksaydı yani. Hocam bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir şey yine çıkarttım. Dördüncü ultra kutumu açtım. Dördüncü ultra kutudan da hiçbir şey gelmedi. Ve eğer bir aksilik olmazsa arkadaşlar bugün canlı yayın yapmayı da düşünüyorum. Saat üçe dörde doğru yayını açabiliriz. üçte veya dörtte açmazsam yayında olmaz, haberiniz olsun. Yayında çekiliş falan da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da dedikten sonra böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.